İyi günler arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncular Navruz'dan ve güzeller güzeli başarılı oyuncu Ayça Ayşen Turan'dan Mühteşem paylaşımlar geldi ben de bu paylaşımları hemen kanalımda video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Zəhmətinizə dəyər yorum yazaraq, abunə olaraq bizlərə dəstək ola bilərsiniz. Çünki bu öndəm bu qədər olsun. Orsa qalan, kanalıma izləməkdə qalın.